Annenin bebeği görmesi, evet emzirme bir kenara.
Aynen.
Ama bir de şimdi epidural aldığımız zaman bebeğe ulaşma süresi çok geç. Yani belden yapılıyor ve bebeğe ulaşmıyor ama genel anestezi aldığımızda bebek salık çıkıyor.
Evet evet.
Biz onun da farkını görüyoruz. Şimdi evet normal doğum yaptırıyoruz, ebeyiz ama bir de bebeği alma kısmımız var.
Aha, evet.
Şimdi sezaryende aldığımız bebeği biz daha tedirgin oluruz. Çünkü o daha salık olur, uyaranlara daha geç cevap verir, geç hayata adapte olur.
Tabii.
Yani diğer normal doğum yapan bebekler gibi değil.
Tabii ben mesela yanda ilk doğar şey karnından çıkarıldığı gibi geldi yanıma, ben kokladım. Sonra orada işte yıkama şey temizlenme aşamasını falan gördüm.
Evet. Evet, her biri çok kıymetli ama diğer türlü bebek pelte gibi olur, inanın görseniz.
Yani tabii evet
Yani o bebeği biz böyle uyaranlarını veririz ama o salık kolu, eli böyle birazcık bir halsizlik olur.
tabii.
Onun vücuduna alınması saatler sürer. Çünkü her ne kadar da olsa karnı açana kadar bir genel anestezi alıyor.
Aynen.
Bebeğin o salıklığının geçmesi en az 6 saat sürer. O yüzden sezaryanda hepimiz bir tedirgin oluruz ama normal doğumda daha akışına kolay böyle, daha rahat bir şekilde ilerletiriz.